Arkadaşlar merhaba. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu sanayi, <laughs> otosanayi. Buraya ilk geldiğimde bir araba almıştım. Belki eski videolardan biliyorsunuz ve araba bozulduğunda yaptıracak kimseyi bulamadım. Ama daha sonra Harun'la tanıştık ve Vahit abiyle tanıştık. Ve burada Türklerin olması, bu işi Türklerin yapması beni çok mutlu etti. Ya biliyorsunuz bizim Türk mantığıyla araba yapmakla Kanadalıların araba yapması aynı değil. Kanadalılar biraz da olaya yüzeysel bakıyor ve sıfır parça vermeye çalışıyor. Burada Harun'la Vahit abi Türk usulü, Türk mantığıyla araçlarını tamir ediyor. Bu çok güzel bir şey çünkü derdimizi anlatabiliyoruz. Buraya geldiğimizde birçoğumuz İngilizce konusunda sıkıntı yaşayabiliyoruz. Araba mantığı biraz daha farklı. Onun İngilizcesi daha farklı. Derdimizi anlatmak zor olabiliyor. Harun ve Vahit abi burada bu iş çözümünü çok iyi yapıyorlar. Kendini tanıyalım istiyorum. Bugün iki konudan bahsedeceğiz. Birincisi aracımız bozulduğu zaman Vancouver'da özellikle aracımızı nasıl yaptırabiliriz, bu iş, hangi işlemleri yapıyorlar, nasıl yapıyorlar, bunları konuşacağız. İkincisi de bence önemli. Buraya bu işi yapmak için gelmek isteyen birçok insan var. Bu işi yapmak istiyorlar. Ne kadar sermaye gerekli? Bu iş nasıl yapılıyor? Bu işte para var mı? Gerçekten Türkiye'den Kanada'ya gelip bu iş yapılır mı? Bunu öğrenmek isteyeceğiz. İlk konumuz tabii ki bizim için önemli. Aracımız bozulduğu zaman getireceğimiz bir Türk mekanı olması çok güzel. Önce bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle sizi tanımak istiyorum. Harun'la başlayalım. Ne zaman geldin Harun? Nasıl gidiyor? Bu işe nasıl girdin? Bundan bahsedersen seviniriz.
İsmim Harun Gökçelik. Buraya bir buçuk sene önce geldim. T S iki bin yirmi üç vizesiyle geldim.
Hı hı, deprem vizesi.
Evet, deprem vizesiyle. İlk geldiğim zaman sekiz ay inşaatta çalıştım. sekiz ayın sonunda böyle bir yer açmaya karar verdik. Buraya ilk geldiğim zaman Vahit abiyle tanıştım. Vahit abi daha önceden de burada bu mesleği icra ediyordu. Biz de e, Vahit abiyle tekrar karar aldık ve böyle bir yer açmayı planladık. Bu işte daha önce yaptığım bir iş değildi ama e, deneyimim vardı.
Türkiye'deyken.
Türkiye'deyken deneyimim vardı. Burayı açarken Vahit abiyle yapacağımız bütün işleri planlayıp nasıl burada faydalı olabiliriz, nasıl Türklere yardımcı olabiliriz, hepsini zaten konuşmuştuk.
Şimdi biraz da Vahit abiyi tanımak istiyorum. Vahit abi sen ne zaman geldin? Sanırım sen Türk değilsin aslında ama Türkçeyi çok iyi konuşuyorsun.
Sağ ol.
Ondan da bahsedersen çok seviniriz.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Vahit. Ee, aslında on dört sene olmuş Kanada'ya geldim. on senede kaldığım Türkiye'de. Ondan sonra Kanada'ya gelince bu işten girdim. Aslında parça satan işlere girdim. Yani birkaç sene orada tecrübe aldım.
Araç parçası.
Araç parçası. Ondan sonra taşıma arabasına başladım. Bir kompanya açtım yani a- araç çekici yani.
Taşıyıcı anlamında. Araç çekici değil mi?
Ondan sonra Harun Bey başladık bu işe. Tanıştık yani bir sene olmuş olabilir. Dedi ki gene bir başlarız, bir yer açarız. Yani yardımcı olarak yani arkadaşlar kimse gelirse
Güzel mekan olmuş.
Yardımcı olun.
Yardımcı oluruz yani.
Öncelikle hayırlı olsun. Bir sene olmuş gerçi ama güzel mekan. Şimdi buraya gelmek isteyen arkadaşlar buranın lokasyonunu bilmiyor. Önce bir lokasyondan bahsedelim. Nerede bu işi yapıyorsunuz? Ondan bahsedelim.
Yerimiz şu anda Surrey'de. Facebook ve Instagram adreslerimiz var zaten.
Ben altlara bir yere onu koyarım.
Evet, e,
Ayrıca açıklama kısmında da adresi veririm. Telefon numaranı da paylaşırım.
tabii ki.
Ulaşmak isteyen direkt Harun'a ulaşabilirler.
Zaten burada ilk açtığımız günden itibaren Türklerle sürekli iletişim halindeyiz ki şunu gördük. Buradaki Türklerin gerçekten arabalarında bir problem olduğu zaman nereye gideceklerini ve ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Tabii biz de öyle.
Genellikle e, kaporta aksamı, temizlik olsun, kaporta olsun ve e, bunlarla ilgili problemleri e, burada başka bir yere gittiklerinde, daha çok sanayi ortamlarına gittiklerinde ya da servis ortamlarına gittiklerinde burada çok paralar ver-, verdiklerini de gördük. Ama e, biz burada kendi yaptığımız iş haricinde herhangi birisinin sıkıntısı olduğu zaman bile e, kendi yapmadığımız iş haricinde olduğu zaman da tanıdığımız ustaları buraya çağırarak kendilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Genellikle e, burada kaporta boya, detailing ve polishing yapıyoruz. Ayrıca mekanik aksamlarda bazen yağ değiştirme oluyor, antifriz değiştirmeleri oluyor. Bunları da burada yapıyoruz şu anda. İnsanların en çok müzdarip olduğu konular bir parçanın boyanması ya da bir parçanın düzeltilmesinden dolayı çok büyük ücretler ödediklerinden dolayı hani insanlar artık bunu e, yadırgıyorlar.
Tabii.
Yani biz burada yaptığımız işin mesela e, müşterinin beğenmeyeceği şeyi biz yaptıktan sonra beğenmiyorsak müşteriye onu zaten göstermiyoruz.
Tam bir Türk mantığı. <laughs>
<laughs> Zaten e, buraya gelen her müşterinin arabası kendi arabamız gibi bakımını, her türlü temizliğini e, ve makyajlamasını burada kendimiz yapıyoruz. Kendi arabamız çünkü buraya girdikten sonra müşterinin arabası olmaktan çıkıyor ve kendi arabamız oluyor burada. Ve gelen müşteriler bundan çok memnun. Çok iyi dönüşler alıyoruz. Facebook grubunda olsun, Instagram'da olsun sağ olsunlar bizleri övüyorlar. Övgülerle dolu bir sözler duyuyoruz. E, dönüşlerimiz iyi. E, buraya geldikten sonra böyle bir iş yerini açmak için bayağı bir uğraştık. Hem devlet açısından olsun, hani evrak işleri diyelim, hem de aksesuar ve çalışma materyalleri olsun. Bunlarla ilgili bütün şeyleri Vahit abi anlatacak.
Tamam. Daha önce bizi izleyenler biliyordur. Benim de Mazda'm vardı ve arabamın aküsü bitti. Aküyü götürecek kimseyi bulamadım. Burada aküyü götürdüğüm yerlerde ya bana dedi ki on gün beklemesi lazım, yeni akü gelecek veya işte yani farklı farklı şeyler söylediler ve yapmak çok böyle yapmak yerine yenisini alman gerekiyor tavsiyesi verdiler. O yüzden ben de mecbur o arabayı satıp yine sıfır araba almak zorunda kaldım. Daha önce tanısaydım kendilerini buraya getirip olayı çok daha hızlı çözebilirdim. Hatta bununla ilgili Vahit abi şimdi anlatacak. Yani mesela diyelim ki insanlar yolda gitti, bir kazaya karıştı. Daha öncesinde Kendi servisini araması gerekiyordu ama o servis işte çok çok pahalı ve araba uzun süre kalıyor. Hatta adamlara diyorlar ki sen en iyisi yenisini al diyorlar. Yapmak çok istemiyorlar. Yepyeni parça koymak istiyorlar. Burada parça çok pahalı. Sizin buradaki mesela diyelim ki ben yolda gittim ve bir kaza yaptım. Seni arasam abi, sen burada bana nasıl bir yol izlersin? Sizin buradaki yaptığınız iş nasıl oluyor? Bildiğim kadarıyla çekicin de var. Diyelim ki herhangi bir yolda bir kaza yaptım. Seni aradım. Ondan sonra işlem nasıl gidiyor?
Aslında bu e, parça satan işlere ben girdiğim zaman bütün arabalar, parçalara tanıdığım, yani etrafta kim satar, satışlara hepsini olarak tanıyorum.
Çevreyi öğrendim.
Parça olarak onlara yardımcı olabilirim. Yani erken bulsun, bir de uygun fiyatını. Eğer bizim arkadaşlar gelirse buraya, yani sıkıntı olmuyor. İngilizce anlamazlar, yani konuşamıyorlar. Yardımcı olabiliriz. Harun zaten burada. Parçaya ucuz bulsun ve biz arabasını en kısa zamanda tamir yaparız. Yani geri veririz uygun fiyatına bile.
O zaman şurada mesela arabayı biz mesela yolda bozuldu. Seni arıyoruz. Sen çekiciyle arabayı burada getirebiliyorsun değil mi? Her şey, o işlem en baştan öyle başlayabiliyoruz.
Eğer ben kendim burada olmasam bu şehrin içinde, yani bir süre arkadaşlar var bu işten, yani tanıdık çok var.
Hı, seni arasak sen birine yönlendirebilirsin her türlü.
Bir e, yönlendirebilirsin, yani yardımcı olabilirim, numarasını vereceğim, konuşabilir, uygun fiyata götürür yani.
Anladım.
Aslında bir yerde giderse çok pahalı charge yaparlar yani ona.
Doğru. Tabii burada çok pahalı. Bu çekici işleri, araba işleri burada çok pahalı. Buradaki en büyük avantaj hem bizim dilimizi bilen birilerinin olması. E, ayrıca kendisinin çekicisi olduğu için direkt Vahit abi aradığınızda eğer kendisi müsaitse kendisi geliyor. Eğer kendisi müsait değilse bir arkadaşını yönlendiriyor ve bu işi çok uygun fiyata yap- yapabiliyoruz.
Doğru.
Arabayı seni aradık abi, ya buraya getiriyorsun ya da müşterinin isteğine göre başka bir yere de götürebiliyorsun arabayı. Siz burada arabayla ilgili hangi işlemleri yapıyorsunuz? Sallıyorum mekaniğini yapabiliyor musunuz? Kaportasını yapabiliyor musunuz? Boyasını yapabiliyor musunuz? Yani bir insan buraya geldiğinde hangi hizmetleri alabilir?
Aslında e, biz burada arabayla çok iyi biliyorum. Yani mekanik olarak, elektrik olarak ya da lastik değiştirmek ya da eğer biz kendimiz yapmazsak yani çok tanıdıyan var. Yani göndereceğiz, yollayacağız ona ucuz fiyata, uygun fiyata arabasını yaptırsın ki yani sıkıntı yaşamasın.
Tanıdıkları götürüyorsunuz. Hı hı.
Buralar çok pahalı, her yere tanı- tanımazsın.
Pahalı.
Çok pahalı yani.
Doğru. Yani arkadaşlar burada her iş yapılıyor diyebiliriz. Eğer yapamadıkları bir iş varsa çevre çok geniş olduğu için kendi arkadaşlarına yönlendiriyorlar. Bu da size yine maliyet olarak ucuz bir maliyete bu işi yapmanıza yol açıyor. Ayrıca diyelim ki kaza yapmadık ama arabaya body kit yapmak istiyoruz veya ufak bir modifiyeler yapmak istiyoruz. Bunları da yapabiliyor musunuz?
Evet, biz e, burada zaten amacımız hem kaporta, hem boya, hem oto kuaför, hem detailing, hem de polishing dediğimiz yani boya koruma, pasta cila işlemleri, seramik de yapıyoruz.
Hmm. Seramik falan.
Biz bunları zaten hepsini bir araya toparlamamızın nedeni dışarıdaki yapanlar, yani dışarıdaki farklı kişiler yapıyor ama çok pahalıya yaptıkları için Biz burada hepsini bir, bir araya toparladık ve ucuz yapmaya çalışıyoruz ve piyasa değerinden ucuz yapıyoruz diye düşünüyorum.
Doğru. Sanırım bildiğim kadarıyla Türklere de ekstra yardımcı oluyorsunuz.
Tabii Türklere de zaten e, Türklerin buraya geldiği zaman hani buradaki muhabbetlerimizden dolayı zaten direktmen e, indirim yapıyoruz.
Tabii.
Ama buradaki tek yaptığımız işlem kaporta ve boyama değil. Biz burada tamamını yapıyoruz. E, boya odamız var. Boya odamızda boya yapılıyor. Ayrıca e, detailing yerimiz ayrı. E, kaporta düzeltme yerimiz ayrı. Biz bunların tamamını burada karşılayabiliyoruz. Body kit yaptırmak isteyenler özel parçalarla e, sipariş verebiliyoruz. Ayrıca buraya gelen müşterilerimizin dediğim gibi dışarıda mekanik ya da elektrik aksamıyla ilgili problemleri olduğu zaman bile kendimiz yapamıyorsak dışarıdaki ustalardan yardım isteyebiliyoruz ve buraya getirtebiliyoruz ya da biz müşterimizi onların dükkanlarına gönderebiliyoruz ve bu da ucuz maliyetli oluyor dışarıya göre.
Hmm. Arkadaşlar ben de buraya arabamı yıkatmaya geldim. Detailing yapmaya geldim. Çünkü aldığımdan beri hiç arabayı yıkamadım. Sağ olsun Harun öncesinden beni çağırdı. Size rezil olmayayım diye arabayı bir temizledi. <laughs> Arabayı çok pis görmeyeceksiniz ama araba hala pis. Harun da aslında yani benim buraya gelme nedenim arabayı yıkatmak, detailing yapmak. O konuda da bilgi verirsen, çünkü bence Türklerin en büyük sorunu araç yıkama. Vancouver'da ben şahsen hiç araç yıkacak bir yer bulamadım. Bulduklarım yerlerde normal sadece üstünü yıkıp geçiyor. Detailing yapmıyor. Senin hem fiyatlardan bahsedebilirsin, hem bu işi nasıl yapıyorsun, hangi cihazları kullanıyorsun, Türklere bu konuda nasıl bir yardımcı olabilirsin, onlardan bahsedebilirim.
İlk önce kullandığım malzemeleri söyleyeyim.
Hı hı.
Burada buharlı makinemiz var. Onunla yıkıyoruz. İç detaylandırmada özellikle vakum sistemini herkes kullanıyor ama bizim e, sanayi tipi vakum e, sistemimiz var.
Hı hı.
Kullandığımız iç malzemede kullandığımız deterjanları hepsi farklı farklıdır ve biz bunu özel olarak alıyoruz. Dışarıda yapılan işlemlerin tamamı sadece yüzeysel oluyor.
Doğru.
Biz burada tabii tam dip dediğimiz, yani detaylandırmada dip dediğimiz yere kadar ulaşabiliyoruz. Dışarıdaki fiyatları gördüğüm zaman komik rakamlar görüyorum.
Tabii ben en son gittim <laughs> sordum, arabam çok pisti. Bana beş yüz elli dolar dediler full arabayı yıkatmak için. Senin fiyatlarını bilmiyorum tabii.
Evet, komik, komik rakamlar. Çünkü e, buradaki kullandığımız malzeme belli, e, yaptığımız işlem belli, işçilik belli e, ve çok yüksek rakamlar yine söyleniliyor. Ha, biz burada bir aracı e, iç ve dış detaylandırmasını yaptığımız zaman toplamda iki yüz dolara yapıyoruz.
Burada tabii ki Kanada Yolu indirim olması gerekiyor. Burada bizi izleyen izleyiciler için bir indirim yapman gerekiyor.
Tabii ki.
Kanada Yolu etiketiyle gelen buraya kaç para yapabilir?
Kesinlikle. Kanada Yolu etiketiyle gelenlere yüzde on beş indirim yapıyoruz.
yüzde on beş <laughs> güzel rakam. Arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra ben buraya şeyi kodu yazarım. O kodla gelirseniz Harun'a size yüzde on beş indirim yapacağı sözünü aldık.
Dışarıda yıkatılan araçların çoğunda yaşanılan problemlerin çoğunu şöyle söyleyeyim.
Çizikler mevcut, mevcut oluyor ve bu çiziklerden dolayı yaptıran insanlar çok pişman oluyor.
Tabii.
Biz burada yıkadığımız aracı, dediğim gibi buraya gelen bütün araçlar buraya girdikten sonra kendi aracımız olduğu için kendi aracımıza nasıl özen gösteriyorsak o araçlara da o şekilde özen gösteriyoruz.
Burada şey, mesela Türk mantığıyla soracağım gene. Normalde fırçayla yıkamayı biz Türkler sevmiyoruz.
Hayır, tabii ki.
Biliyorsun arabayı çiziyor. Mesela bir onu soracağım. Bir de mesela bende seramik kaplama var. Onun için özel bir madde kullanılması gerekiyor. O maddeler sende var. Madde demeyeyim de artık ismi neyse. Ha, onlar sende var mı?
Şampuanlar var. Hı.
Yani buraya gelen insan içi rahat sana arabayı teslim edebilir mi? Arabayı çizmeden düzgünce yıkanabilecek mi araba burada? Onu <laughs> merak ediyorum.
Tabii ki şimdi buraya gelen bütün arabalarda bizim kullandığımız iki çeşit şampuanımız var. Seramik için olanlara ayrı şampuan kullanıyoruz. Seramik olmayan arabalar için ayrı şampuan kullanıyoruz. Bunu ayrıca iç detaylandırmada kullanılan parlatıcılar var. Bu iç detaylandırmada kullanılan parlatıcılar da iki çeşittir. Elimizde iki çeşit parlatıcıyla hem içini parlattığımız zaman hem de dışarıdaki plastik aksamları parlattığımız zaman iki çeşit parlatıcı kullanıyoruz. Yani burada zaten fırçalı yıkama yok. Genellikle e, evet elle yıkanılıyor ve dışarıda yıkanılan tazyik makinesi, e, mesela basınçlı tazyik makinesi arabanın boyasını sökebiliyor.
En önemlisi bence o. Evet. Boyasını sökebiliyor.
Kısık olan basınç makinesi, yani e, devri düşük olan e, makine kirleri çıkarmıyor.
Hiçbir şey yaramıyor.
Bunun bir ortalama derecesi var. Ayrıca lastiklerde olan, özellikle jantlarda yapışmış balata tozları ve biliyorsunuz ki arabayı kullandıkça bazı yerlerde pas tutma oluyor jantlarda. Biz o pas tutma işlemlerinin tamamını çıkarıyoruz. Balata tozlarını tamamıyla temizliyoruz. Yani buraya gelen aracın lastikleri sökülüyor. Tekrar geri yerine sıfır jantlar yerine geliyor.
Tekrar. Vahit abi, zaten birazdan Harun'un yaptığı işçiliği göreceğiz. Videonun sonunda Harun benim arabayı yıkarken birkaç görüntü alacağım. Öncesi ve sonrasını paylaşacağım. Bir de şimdi buraya gelip bu işi yapmak isteyen çok arkadaşımız var. Sürekli bize mesaj atıyorlar. Biz gelsek orada sanayide bir yer açabilir miyiz? Bu işi yapabilir miyiz? Para var mı? Kaç para sermaye gerekiyor? Ufak bir olarak hani buraya gelen insanların bu işi yapması için yani gelsinler mi, yapabilirler mi? Bu iş kolay mı? Bu iş için ne kadar sermaye gerekiyor? Ondan da bahsedersen çok seviniriz.
İş nereye gidersin iş var. Eğer çalışkan olursa iş olur.
<laughs> Tabii.
Yani bu işten çalışan yani en azından elli binden başlayabilirsin yani.
elli bin dolarla başlayabilirsin.
E, yani ucuz şeyleri alıp bir yerden başlamak gerekiyor yani. Eğer gidip e, pahalı eşyalar alırsın tabii ki her zaman pahalı zor olur.
Zor olur. Doğru.
Yani iş burası iyi yani işçi gelirse çalışabilir yani iş var yani.
Kanada'da bu iş sektörde iş var yani, değil mi?
İş var yani. Çünkü Kanada'da şu an yani bir araba aynı bisiklet gibi kullanıyor yani Herkes arabasız kalmayacak.
Doğru. Hatta aynen.
Bir ev.
Hat, özür dilerim. Hatta az önce eşime Dile'ye biliyorsunuz araba alıp diye Harun'a söyledim. Bisiklet alacaktım. iki bin beş yüz dolardı. Harun bir araba gösterdi, iki bin beş yüz dolar. <laughs> Dedim ki o zaman <laughs> araba almak daha mantıklı. Araba burada sektörü çok büyük ve burada gerçekten araba yani bence biraz kötü bakıyorlar arabalara. Buradaki Türkiye gibi iyi bakmıyorlar. O yüzden sanırım bayağı bir iş dönüyor bu piyasada.
Doğru. Bir de buralar marketler çok uzak olduğun için insanlar herkes bir bakıyorsun iki araba evde var.
Doğru. Evet.
Çünkü alışveriş için yani yarım saat kadar arabaya sürmesi gerekiyor.
Doğru.
Bir de bura çok yağmurlu bir şehir.
Yağmurlu.
Her zaman yağmur yağıyor. Yani aylık belki bir kere ya da iki kere güneşe görüyorsun.
Evet. Doğru. Evet, burada araba sektörü o yüzden gerçekten hareketli. Yani burada bir insan hem iş bulması kolay olabilir mi burada bu iş, sektörde? Yani tabii çalışma izni olması gerekiyor. Ama buraya geldiğinde bu sektörde kolay iş bulabilir mi?
Tabii. Tabii.
Bulabilir.
Yani bu sektörde iş çok var. Şu an yani bir sürü insanlar bu işten işçi lazım yani boya olarak ya da kapı ortacı olarak ihtiyacı var yani.
Var. Evet. Arkadaşlar eğer bu işi yapıyorsanız bu sektörde Kanada'da iş var. Peki maaş skalası söyleyebilir misin? Kaç parayla başlayabilirler, kaç paraya kadar çıkabilirler eğer bu işe çalışırlarsa?
Aslında eğer usta olarak yani adam ustacı olarak gelirse bu işten yani yirmi beş dolardan başlıyor yani saatlik bura, bu işe.
Saatlik yirmi beş dolar. sekiz saat çalışma sınırı var ama sanırım bu sektörde biraz daha uzun olabiliyor. Tabii sigortası, sigortası her şeyi alabiliyor tabii ki.
Tabii.
Arkadaşlar eğer bu işi yapıyorsanız, eğer Kanada'da bu işi yapmak istiyorsanız, işçi olarak gelirseniz bu işi yapabilirsiniz. Eğer kendi yerini açmak isterse dediğim gibi elli bin dolar sermayeyle başlayabilirler. Ama tabii o iş biraz daha zor. Çevre lazım, İngilizce lazım ve tabii ki biraz bu kuralları bilmek gerekiyor.
Tabii. Tanıdıyan
Çünkü bildiğim kadarıyla bayağı bir belge gerekiyor açmak için.
doğru.
Bununla ilgili yine Harun'un Instagram hesabını koyarım buraya. Eğer bununla ilgili hani nasıl yaparım, nasıl ederim diye sormak isteyen varsa direkt bilen birinden sormanız daha mantıklı. Ben tabii çok bu sektörü bilmiyorum. Buraya araç yıkamaya geldim. Birazdan da bu araç yıkama işlemini hep beraber şahit olacağız. Şimdi arkadaşlar konu burada bence kapatalım. <laughs> Güzel bir muhabbet oldu ama aslında araba işime, benim kendi işime <laughs> arabayı yıkamaya geçelim. Tabii biliyorsunuz en büyük önemli şey burada Türklere çay. <laughs> Çayınız vardır inşallah. Buraya gelen insanlara çay veriyorsunuzdur. Ben çayımı alayım, içeyim. Harun da yavaştan arabanın başına geçip arabayı yıkamaya başlasın. Teşekkür ederim. Umarım buraya gelen insanlar için güzel bir video olmuştur. Hem dediğim gibi bir sorunuz varsa direkt Harun'a kendisine sorabilirsiniz. Bana da sorabilirsiniz ama ben de tabii Harun'a soracağım. Çünkü bu sektör hakkında hiçbir bilgim yok. Şimdilik size hoşça kal diyelim ve arabanın başına geçelim. Evet Harun, ne diyorsun araba hakkında?
Araban bayağı, araba bayağı kirli.
Temizlenir mi bu araba?
Bakıyorum bayağı kirletmişsin.
<laughs> Daha kirliydi de sağ olsun Harun öncesinden dediğim gibi bir ön temizliğini yaptı ki size rezil olmayalım.
<laughs>
Sağ olsun bu arada Kenan arkada kamerayı bugün tutuyor. Teşekkür ederim Kenan.
İstersen bir arabanın içinde göster. Ne haldeyken ne hale gelecek onu görelim. Bu arada ben de Harun'a sorayım. Harun, daha önce bu işi yapmadığını söylemiştin. Tecrüben vardı ama neden bu işi tercih ettin?
Ben e, kaporta işini yapmıştım.
Kaporta işi yapmıştın.
Şey, kaporta işini yapmamıştım daha önce.
Daha önce kaporta işi yapmamıştın.
E, detailing işini yapmıştım.
Hı hı.
Yani tecrübem var. O konuda sekiz yıl tecrübem var.
Hı hı.
sekiz yıl boyunca yapmıştım kaporta e, detailing işlemlerini. E, ayrıca seramik kaplama ve e, boya koruma üzerine de e, sekiz yıllık tecrübem var. E, tabii burada en büyük sıkıntılardan bir tanesi de e, bazı e, oto yıkamacıları görüyoruz ve burada yaptıkları işlemleri sadece bir arabanın e, parlatıcıyla kapatıp e, müşteriye teslim ediyorlar. Ve ben o konuda e, burada ben de başımdan geçti. İlk geldiğim zaman ben de bir tane araba almıştım. Oto yıkamacıya götürmüştüm. İç dış motor, e, mekanik aksamında. Motorunu yıkadıktan sonra aracı aküsü e, bitti. Direktmen çünkü e, beyin ve akü alanını koruma alanına koruma yapmazsanız direktmen ya beyne zarar veriyor ya aküye çok zarar veriyor.
Okey. Hı.
Çünkü bazıları buharlı yıkıyor ama e, yağ motorda yağ olduğu zaman mecbur e, suyla yıkamak zorunda kalıyoruz. Ve biz bunların akü ve beyin kısımlarını e, kapatıyoruz. Koruma altına kalıyor, koruma altına alıyoruz. Ondan sonra yıkıyoruz. Ama buradaki yıkamacıların hiç umurunda olmadığı için e, biz bunlara özen gösteriyoruz. E, ayrıca şu panzerot dediğimiz alanların tamamında e, parlatıcı sürüyorlar. Tabii ki biz bunların hiçbirini yapmıyoruz.
Hı.
Direktmen silip de parlatıcı vurmuyoruz.
Hı hı.
Yani biz burayı deterjanla temizliyoruz. Bu aksamı arkasından kuruttuktan sonra parlatıcı vuruyoruz. En son kısımda parlatıcı vuruyoruz. Ha, buradakilerin çoğu direktmen parlatıcı vurup müşteriye o şekilde teslim ediyorlar.
Biraz göz boyuyor değil mi?
Evet.
Aslında araba yıkamıyor ama göz boyum oluyor.
Yani kesinlikle göz boyama yapıyorlar. Ha, biz bunları yapmıyoruz burada tabii ki.
Okay. Tabii benim de çocuğum olduğu için biliyorsunuz Larissa var. Larissa bazen arabada yemek yiyebiliyor, iyice pisleniyor.
Evet.
Ve ben de tabii full gün çalıştığım için artık kendime zaman ayıramıyorum arabayı yıkamak için. Normalde belki kendim de en azından bir süpürgeyle temizleyebilirim ama öyle bir zaman ya da üşeniyorum sanırım.
Kesinlikle. Evet.
Sağ olsun Harun bugün bu konuda bize yardımcı olacak.